Anneler gününüz kutlu olsun. Aa, olmadı. Sizin de işinize. Evet. Böyle canınızı alayım. Yani bu da erkek dayanışması. <laughs> İşinize. Teşekkür ederim.
Yes.
Sara Hanım benden olur yani her zaman. Bak. İnşallah.
Hanım dedi diye önce öyle işaretliyordu.
Mührü alsana. Mührü, mührü. Öyle dedim diye yani ümit ettim ama olmamış.
Sağ taraf, sağ taraf lütfen.
Kaplaması içine sığacağından eminsiniz değil mi?
Evet.
Hayırlı olsun inşallah. Mührü.
Gel, geliyor sağ taraf.
Değil mi? Her şey gayet düzenli gidiyor. Sorun yok. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Halkın şeyi, tecrübesi ve bilinci de yüksek bir seçimde.
Sol taraf lütfen.
Kamera. Abi.
Evet.
Bu kim?
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ha, şimdi fotoğraf burada olacak.
Çok kalabalıksak yarımız o tarafa geçebilir.
Ha, yön verebiliriz.
iki üç kişi oradan iki kişi.
Hanımefendi çıktı. Tamam.
Biraz beklesene öyle mi?
Geçebilir herhalde. Öyle mi? Öyle. Bir arkadan biri oldu.
Kaç numara?
yüz yirmi beş. Ha, o benden önce girmişti. <laughs> O her işi benden daha hızlı yapar.
Arkadaşlar.
Hem böyle geriden takip eder.
Efendim buradayız Sayın Genel Başkan.
Bir saniye.
Buradayız.
Unutmadan vereyim. Hayırlı olsun.
Sayın Genel Başkanım, Ahmet Bey.
Sayın Başkan buradayız.
Efendim buraya da bakar mısınız?
Hadi bismillah. Yavaş, yarışmayalım Sara.
Ee, şey çok büyük değil mi? Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Aşağıda yapalım.
Çantayı da sana saldım. Şuradan geçiyor. Kablo da sende.
Gel. Tamam dışarı çıkın.
Allah.
Çabuk çabuk çabuk. Açıklama aşağıda. Güneşe kurulun güneşe. Burada mı yapıyoruz?
Bırakalım bana abla.
Gel o zaman yaklaşalım biraz daha.
Yaklaşalım mı?
Arkadaşlar burada yapıyoruz. Caner burası tam iyi.
Nerede duracak?
Bu, bu- burası iyi işte.
Buraya ayarlamışlar. Ben, benim inisiyatifim değil yani, öyle ayarlamışlar. Gel, gel buraya gel.
Yok yok inmedim. Havadayım.
Gel bana ver. Efendim bir iki adım geri alabilir miyiz size?
Arkadaşlar biraz geri bir saniye. Ben ayarlayacağım.
Arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Bir saniye, bir saniye. Mikrofon açık değil mi Metin?
Açtın mı sen?
Tamam, bir saniye lütfen.
Melike açtın mı?
Açtım.
Tamam.
Efendim hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, sağ olun. Her şeyden önce e, başta şehit annelerimiz ve depremzede annelerimiz olmak üzere ve tabii Sara Hanım da olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bugün hem Anneler Günü hem de seçim bayramı diyorum ben. Birlikte kutlamayı kutlamayı kutluyoruz. Seçim bayramı çünkü seçim bir milletin kendi kaderini tayin etmek üzere kullandığı bir haktır oy. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının ilk seçimine girdik. İnşallah nice seçimler bundan sonra hep olacak ve bin dokuz yüz elliden bu yana olduğu gibi çok partili sistemde milletin kullandığı iradeyle seçim üzerinden ülkeyi bir emanet olarak devralan iktidarlar Süreleri boyunca bu emanete sadık kalmak için çalışmak durumundadırlar. Kampanya süresince siyasiler olarak biz çok konuştuk. Bugün halkın konuşma vakti ve halk ne konuşursa doğru konuşur diye düşünmemiz ve halkın kararı ne olursa ona hiç tereddütsüz saygı göstermemiz gerekir. Bu Türkiye'de demokratik bilincin e, olgunlaşmasının bir yansıması olacak. E, ben on dört Mayıs'ın aynen bin dokuz yüz ellide olduğu gibi Türkiye'de çok partili sistemde demokratik teamüllerin oluşması açısından bir dönüm noktası olacağı kanaatindeyim. Biz e, önümüzdeki yüzyılı demokratik hukuk devletine dayalı, insan hak ve özgürlüklerine saygılı, e, dünyada itibarlı ve kendi içinde toplumsal barışı sağlamış, bütün e, kesimleriyle, farklı düşünceleriyle, inançlarıyla barış içinde yaşayan bir toplum olma idealiyle girmek durumundayız. Bu seçimler bu idealin gerçekleşmesine vesile olacak seçimlerdir. Tekrar Anneler Günü bütün annelerimizin, şehit annelerimiz ve şehit yakın annelerimiz ve e, depremzede annelerimiz başta olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Annelerin anası olan Anadolu'da seçim bayramının en iyi şekilde barış içinde yaşanacağı ümidiyle milletimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Ankara'ya mı geçiyorsunuz?
Ankara'ya, evet, Ankara'ya geçiyorum. Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun.